Bugün sizlerle birlikte bir Nisan şakası olarak gönderilen karakterlerden iki tanesini aldım. Şimdi onları size tanıtacağım. Bu yumurta Rico. Yumurta. Yumurta. Bildiğimiz yumurta. Neyse. Şimdi bunu deneyeceğiz. Tabii tek hesaplaşma, çünkü ben tek hesaplaşmada çok iyiyim. Baba Kiro'yum ben tek hesaplaşmada. Neyse, bunu boş ver. Şimdi hadi dalın. Aa, şurada kol. Hayır, bakın arkadaşlar, yumurta atıyor gördüğünüz üzere. Allah, Nita. Nita'yı yerim ben Nita'yı. Hop. Colt'a sinsice yaklaşıyoruz. Colt nasıl yakalanır? Colt'a sinsice yaklaşacaksınız. Onu vuracaksınız ve alacaksınız. Sonra onun kırdığı yükleri alacaksınız. Ve bu aksesuarın ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Neyse, başla. Bel Primo. El Bayardo. Falan filan. Hayır, dalma dalma dalma. Sen bana dalarsan ben de sana dalarım. Yumurta avı. Gel la Bel Primo. Bak orada saklanıyor. Hayır, El Primo gitti. Bana ne? O bakın yumurta şeyi. Yumurta, yumurta, yumurta. Çok iyi. Uy, uba, yumurta, yumurta, yumurta. Şimdiki diğer kostümüm bir Nisan şakası olarak gönderilen diğer kostümüm de bu. Anlamı Kaka Spike. Yani ben ona Box Spike diyorum. Şimdi bunu deniyoruz. Ama bana kalırsa en güzel kostüm yumurta Rico'ydu cidden. Buna bayıldım ya. Ama yumurta, ay yumurta diyorum. Kaka Spike, yani Box Spike de iyi ya. O fena değil. Colette nasıl yakalanır? Oy! Çok iyi ses çıkıyor. Oo! Aşırı iyi ses çıkıyor arkadaşlar. Şu sese bakın. Baba. Uf, çok iyi ses çıkıyor bu arada arkadaşlar. Hayır, sıkıştırdılar. Board, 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 kaç board. Gel kanka. Bay bay. Seni çok seviyorum. Oğlum bu, bu kakalar neden şey püskürüyor? Gökkuşağı püskürüyor. Onu anlamadım ama. Şu sese bakın. Osurma ses çıkıyor la. Baksana. Alsana.
Çok iyi sesler çıkıyor şu an. Hayır hayır. Ama var ya o Kaga Spike'ın osurma sesi aşırı iyiydi ya. Ne güzeldi. Yani Box Spike'ın o kaka sesi aşırı iyiydi. Osurma sesi. Ve arkadaşlar burada bitiriyoruz videomuzu. Böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız abone ile like atın. Bay bay.